Hadi hadi.
Çevir çevir çevir. Oo. Saçlar çıkıyor hemen. Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba David.
Merhaba.
Merhaba Berke.
Merhaba.
Bugün Play-Doh'dan kuaför setini açacağız. Açalım hemen.
Tamam. Baba al şunu.
Şeylerini kestim hemen. Bir tarafını açalım, diğer taraftan dökülmez.
Aa.
Kuaför koltuğu. Ha, çok büyük bir şey değilmiş. David, onu buraya tak.
Ay.
Şuraya tak onu. Ver bana, ver bana. Bana ver.
Baba bak. Şu dede, anne. Baba, anne. Anne, dede.
Evet, diğer malzemelerimize bakalım.
Baba, anne, dede.
<laughs> Anne ile dede mi onlar?
Yok, tamam. Bu bebek, bu bebek.
Bu Berke mi?
Hı?
Tamam, bu da Berke olsun.
Bu bebek.
Tamam.
Aa, bebek.
Bebek mi, Berke mi?
Bu. Yok.
Evet, malzemelerimize bir bakalım. Koltuğu gördük. Burada 2-3 tane kafa çıkmış. 2 yetişkin, bir kadın, bir erkek, bir de çocuk var burada. Onlar için bunlar herhalde saç şekilleri. Bu ne bilmiyorum. Bunları şimdi hep birlikte öğreneceğiz ne olduklarını. Bu tıraş makinesine benziyor. Evet.
Altı tane de oyun.
6 tane de evet oyun hamurumuz var. David, koltuğu kıracaksın. Bak çok yükselttin. Evet David, Berke, bütün malzemelerimizi çıkardık. İlk önce koltuğa, bir saniye kamerayı biraz şöyle göreceğiniz bir yere getirelim.
Ay.
Koltuğa ilk olarak kimi alalım? Çocuğu mu alalım?
Evet. Çocuk.
Çocuğu alalım.
Ve yeşil renkli bir saç yap.
Beckham. Bu bebek.
Hayır, kendisi yeşil zaten. Yeşil renk yapmayalım.
Beckham. Bu bebek.
Mavi.
Evet, o bebek.
Yok.
Turuncu yapalım bence.
Beckham. Beckham. Beckham.
Dur.
Beckham. Bu Beckham.
Bu Berke mi?
<laughs>
Tamam, Berke olsun. Berke senmişsin bu.
Baba. Baba. Evet.
Sana vereceğim. David bir saniye.
Baba.
Şimdi David bak. Şu bebeğin...
Baba. İki. Baba. Beckham.
Dur.
Beckham. Yeşil.
Bak, Berke'nin saçlarını yerleştiriyoruz şimdi. Bak David, çok güzel bir şey olacak şimdi.
Baba.
Evet, Berke berber koltuğuna otur. Bak David. Bak şimdi ne olacak bak. Oo, süper. Tarağımız var mı?
Tarak yok ama makas var ya da
Tarak yok. Tarak olması lazım.
Baba.
Yok mu? Tamam.
ben içine bir bakayım.
Oo David, Berke'nin saçları çok uzamış. Hadi keselim. Keselim mi? Bak şu önden biraz önlerini kısaltalım.
Bulamadım.
Berke yeni saç modeli nasıl? Güzel oldu mu?
Full kesin.
Hepsini keselim mi?
Evet.
Sıfıra mı vuralım?
Ben güzel bir saç yapacağım.
Tamam. David için kısa geldi herhalde. David biraz daha uzatmak istiyor. Tamam David. Yeter. Yeter.
Baba. Evet. Baba.
Evet David. Berke'yi koltuktan indirelim. Berke ile sen ilgilen şimdilik. Saçlarını kes.
Baba. Beckham.
İyi bir saç tıraş. İyi bir saç tıraşı yap Berke'ye bakalım. Şimdi buraya babayı oturtalım. Baba karakteri.
Onun ise
Ona nasıl bir mavi yapalım? Yok, mavi zaten kendi yeşil yapalım. Kendi kafası mavi. O David oradan çok iyi bir saç tıraşı yaptı.
<laughs>
<laughs> David. Sıfıra vurdu David.
daha iyi, ben bir tane saç modeli yapacağım.
Berke sen de boş durma. Sen de babaya maviden bıyık yap bakalım.
Bıyık.
Bıyıklar şurada.
Ha. Varmış ama burada farklı şeyler var. Bak.
Aa, tamam ama sen ona bıyık yap. Ben de ona gizli bir saç modeli yapacağım. Dur bakalım.
Peki. Peki. Baba şey.
Sana da mı hamur verelim?
Tamam.
Belki bıyığımız hazır mı?
Evet.
Evet, babaya bıyığı yakıştıralım.
Evet baba. Şey.
<laughs> Çok büyük oldu bu. Dur hemen saçını da yapalım. Saçı bakalım ilk seferde yapabilecek miyiz? Şöyle bir. Çok bu bıyık olmadı ama çok büyük belki bu. Küçük bir bıyık yap. Yok mu başka?
Burada küçük büyük var mı bilmiyorum. Şu ne anlayamadım.
Bu da bıyık, işte onu yap.
Ha.
Saç oldu mu? Tam olmadı sanki ya.
Yok, olmadı bence.
Şöyle düzeltirsek biraz. Sen bıyığı yap bakalım. Oo, David diğer figürü alıp içini mor saç ile doldurmuş. Çok doğru bir seçim David. Şimdi onu berber koltuğuna alacağız. Evet, bu bıyığımız daha iyi.
Başlı. Baba başlı. Baba başlı. Şey. Baba.
Tamam.
Boy.
Tamam. Getir bakalım onu David. Ver bana.
Baba.
Sen mi yapacaksın?
Baba.
Hadi sen yap.
Öyle değil.
Şu.
Hadi 2-3 tane.
Hadi çevir bakalım.
Hadi hadi.
Çevir çevir çevir. Oo. Saçlar çıkıyor hemen. Bir çevir bakalım nasıl oldu. Bir bakayım. Dur. Bir ver. Oo, David bunun saçının kesilmesi lazım. Bir saç kesimi yap bakalım.
Tam David'e göre.
Tamam, yeterli David. Çok uzadı.
Baba. Şey. Böyle.
Peki. Şifreli ben. Bakın.
Berke sen sarı hamur yok mu? Sarı yok.
Sarı oturuyor.
Turuncu. Turuncudan bir örgü yap bakalım. Şurada bak örgü var. Örgünün altına bir örgü yap. Aa dur, David saç kesimi yapacak. Evet. Kuaför David'i izliyoruz. Büyük bir titizlikle. Evet, bu yeni bir tarz. <laughs> Tarzı beğenmedi herhalde David. Yeni baştan yapacak. David bir de ben deneyeyim şansımı. Ay onları karıştırma, karıştırma. Kırmızı rengi karıştırma, karıştırma.
Peki. Bak karıştırıyorum.
Neyse karıştırma, bir şey olmaz. Bir dahaki saç modelini de şey yaparız, karışık örgü yaparız. David dur bir saniye. Oo, kocaman saçlar çıktı böyle. Belki dur. Bunu da ben halledeyim. Oo, örgümüz çok güzel oldu. Böyle düzgün bir şekilde örgüledik. David. Hadi sen de şunu aç. Bakalım bunun içinde nasıl bir renk var. Aslında içinde ne renk olduğunu biliyoruz ama bakalım nasıl duracak karakterlerimizin üzerinde.
O şimdi.
Açamadın mı? Açabilirsin bence.
Yok.
Belki bak buna örgüyü yapıştırdık. Bir de ne yapalım biliyor musun? Şunu açalım. Örgümüz burada dursun. Bir şey olmaz, o öyle dursun. Buna bir de şu saçtan yapalım.
Oo.
Ona farklı bir renk de verin.
Baba.
Efendim. Açamadın mı? Çıkaramıyor musun?
Up. Peki. Baba, bu dede. Bu dede. Baba, bu dede. Baba.
Evet. Bak. <laughs> Hazır bir saç modeli daha uyguladık karakterimize.
Baba, bu dede. Baba, bu dede.
Şöyle biraz yakından gösterelim.
Baba, bu dede. Baba, bu dede.
Hı. Örgüyü buna mı yapıştırsak? Bir yapıştıralım bakalım nasıl duracak böyle.
Bu değilse bu.
Evet. Evet, şu babayı biraz değiştirelim mi? Daha farklı bir şey yapalım. David sevmedi. <laughs> Onun saçlarını kesiyor. Tamam David, sen onunla ilgilen. Sen onun tam tıraşını yap. Biz burada babanın saçlarıyla ilgilenelim. Tekrar yeşil saçlarını çıkaralım. Oo. Şöyle bir farklı bir model yapalım buna. Evet. Bir de geçen sefer yaptığım bıyık çok düzgün olmadı belki. Ben bir bıyık modeli daha deneyeceğim.
Baba açmıyor.
Burada bir sorun var sanki. Bıyık gibi durmuyor. Kutunun üzerinde çizilen bıyık gibi durmuyor. Başka bir yer var mı bıyık için?
İki taneyi birleştirmişler burada.
Aa, bıyık burada ya. Evet, yanlış bıyığı yapılmış herhalde.
İki tane yan yana olmuş.
Baba.
Şurada bak. Kutunun arkasında bıyık var. Usturayla çıkartalım.
Baba, baba,
Evet, bıyığımız hazır.
baba, koktum. Baba, koktum. Hı, koktum. Koktum.
Evet, baba hazır. Evet. Videonun sonuna yaptığımız değişik modellerin fotoğraflarını çekip ekleyeceğiz. Tamam mı David?
Tamam.
Evet çocuklar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
İnşaatta demirler olur. O şekli vermişler.